Çilem ortada kalmışsın.
Yüzüm morarsa sen görürsün.
Evet, Dibidosk Geleneksel Karda Güreş Festivali. Gördüğünüz gibi tüm katılımcı arkadaşların çalışmalarıyla evet <laughs> start aldı.
Vedat.
Efendim buyur.
Yakala.
Bu videoya alıyorum sizi. Evet.
Hakan diskalifiye oldun. Gel, gel buraya.
Ben morardım.
Gel buraya.
Galiba yüzüm morardı.
Senin gözün camı nerede?
Sen çekmedin ya Vedat.
Video çek. Vedat Şerif Hoca'yı araya alacağız şimdi. Şimdi Şerif Hoca kulübe katıldığı ilk günden itibaren zayıfları hedef alan faaliyetlerde bulundu.